Merhaba sevgili yaylar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız efendim. Ne yapıyoruz? Haftalık açılımı yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart da sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Bu bir genel açılımdır. Bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bu kanaldan bakabilirsiniz. Videolar mevcut. Yorumlarınız için, ilginiz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Veremezsem kusura bakmayın. Sayı arttıkça yetişmekte zor olacak. Beklenen de oydu zaten. Ama bu yorumlarınızı okumadığım anlamına gelmiyor. Elbette ki okuyorum. Sizden haber almak her zaman günümü güzelleştiriyor. Bu kanalı iyi ki açtım diyorum. Devam edeceğiz. Gittiği yere kadar. Bakalım. Yaylar. Go. Kapı enerjiniz, kupası, aşk teklifi. Kim kime aşk teklif ediyor? Göreceğiz efendim. Harika. Yakın geçmiş kupa üçlüsü, budala kartı, büyücü kartı. Şu anki durum değnek dokuzlusu, tılsım ikilisi, değnek altılısı. Sizin kendi enerjiniz. Tılsım üçlüsü, kılıç yedilisi ve imparator kartı. Neler oluyor? Ortaya karışık güç gösterisi, kontrol, başlangıçlar, çıkma teklifleri, stratejik davranma, işe de zaman ayırma, aman şunu da yapayım bunu da yapayım deme, gözünü de aynı zamanda bir şeylere dikme. Özetiniz bu, gidebilirsiniz. Teşekkürler. <laughs> Ek destek kullanacağım bugün. Yok, öyle kısa tutmayacağız. Yakın geçmiş, yaylar ne olduğunu anlamadığınız çok hızlı gelişen, rüya kadar güzel bir dönem yaşamış olabilirsiniz ama geldiği gibi de gitmiş olabilir. Bakacağız, bilmiyorum, öyle bir şey yok. Sadece benim hissiyatım onu söyledi. Tabii kartlara da göz ucuyla bakıyorum. Şu anki durumunuza baktığımda bir şeyler orada yaşandı, yaşanmadı, beklediğiniz olmadı. <clears throat> Bir bekleyiş var, devam ediyor ama artık bıkkın bir bekleyiş. Süreç uzadıysa yaylar sabırsızdır. Bu sabırsızlığınızla ne yapacağınızı da baş edemiyorsunuz. Sabırsızlığınızla ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. Sabırsızlığınızla baş edemiyorsunuz. Çünkü yapmak istediğiniz ben artık <laughs> şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. O güzelim şiir dilden dile dolaşa dolaşa olsun. Ne yapalım? Şiirler de böyle bilinsin.
Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum diyorsunuz. Sahnelere dönmek istiyorsunuz. Olur efendim. Bekleyiniz. Kendi enerjinize bakıyorum. Tılsım üçlüsüyle bir araya gelmeyi istediğiniz gibi o bir araya gelme ihtimaliniz olan kişi kimse ona karşı stratejik davranıyorsunuz. Çünkü kontrolünüzü kaybetmekten korkuyorsunuz. Neden kontrolcü olma derdindesiniz? Onu da siz bileceksiniz. Biz değil. Gelelim ek desteğe. Bir kez daha karıştıracağım. Güzel karıştı kartlar. Hop. Güm. Kupa üçlüsü neden orada? Kim kiminle çıktı? Bir araya mı gelindi? Eski geri mi döndü? Ne var orada? Ona bakalım. Savaş arabası, şeytan kartı, kılıç beşlisi kartı. Oo. Evet, ben dedim ya çok hızlı şekilde bir şeyler sanki oldu bittiye gelmiş gibi. Evet, savaş arabası hızın ta kendisidir. Her şey yolunda giderken üçüncü bir kişi bir şeyleri bozmuş olabilir mi? Şeytan enerjisi kupa üçlüsüyle gelirse eğer biz durumu bozan, işe müdahale eden birilerini hatırlarız. Acaba böyle bir durum mu yaşandı ki orada kavgayla sonuçlanmış ama kontrol elden kaybedilmiş gibi. Orada kupa üçlüsü var. Bir araya gelme, çıkma, sevgililik, bir barışma artık neyse yeniden bir araya gelme. Ama birileri çok hızlı şekilde bu bir aradılığı zehirlemişe benziyor ve kavgayla da büyük ihtimalle son verildi. Bakalım verildi mi verilmedi mi? Çünkü budalanın yüzü bu tarafa bakıyor. Güç kartı, tılsıması kartı, tekrar Fool kartı. Hadi buyur buradan yak. Şu sizsiniz ya, kılıç yedilisi. El mi yaman, bey mi yaman ben sana göstereceğim diyorsunuz. Hırs benim için bu. İki tane budala kartının hemen arkasında bunun olması şeysiniz. Karşı tarafa gücünüzü göstermek istiyorsunuz. Neden bunları söylüyorum? Tesadüf değil. Güç kartı çıktı burada. Çok kontrollü gideceksiniz. İmparator güç, kontrol. Adeta ben bak sana ne yapıyorum, bana ne ile geleceksin der gibisiniz. Yani demek istediğim ne burada? Şurada ne yaşandıysa büyük ihtimalle o şeytanlığı karşı taraf yaptı, bilmiyorum. Siz öfke patlaması yaşıyorsunuz ve bu sizi hırslandırmış durumda.
Ya yönünüzü başka tarafa çevirip başka biriyle yepyeni bir ilişkiye başlayacaksınız ama sözümün arkasındayım. Budalanın yüzü bu tarafa bakıyor, şu tarafa bakmıyor. Yeni başlangıç, şuradan kopamıyorsunuz. Ben intikamımı alıp ondan sonra sana yol vereceğim der gibisiniz. Yani bak ayağımı ben seni getirteceğim, ondan sonra ben gideceksem de gideceğim diyorsunuz. Yaylar, Allah kolaylık versin. Bilemedim. Bu benim yorumum elbette ki. O kartlardan başka yorumlar da çıkabilir. Gelelim şimdi büyücüye. Büyücü şimdi sağa çevirecek mi yüzünü, çevirmeyecek mi onu göreceğiz. Tılsım üçlüsü. Tılsım prensi, değnek yedilisi. Peki şimdi orada içinizde ben gidip konuşup anlaşacağım, barışacağım vesaire opsiyonu var. Bir de stratejik davranıp kontrolü kaybetmeme düşüncesi var. Şimdi o bir araya gelme düşüncesi şurada filizlenmiş yakın geçmişte. Taze bir başlangıç yapma üzerine. Evet, teklif de gidecek, gelecek vesaire ama bir savunma pozisyonu da var orada. Adeta şurada yaşadığınızı unutamadığınız için de kontrolü elden bırakmıyorsunuz. Daha doğrusu kontrolcü olma isteği orada başlamış durumda. Şimdi gelelim değnek dokuzlusuna. Bu yıkılmadım ayaktayım kartıdır. Kupa sekizlisi, değnek sekizlisi. Hadi bakalım Vel kartı, İmparatoriçe'nin kız kardeşi. La la la. Fırsat. Fırsatları kolluyorsunuz. Kesinlikle yeni fırsatlar. Yeni bir kişi eğer karşınıza çıkarsa, yeni bir fırsat karşınıza çıkarsa eskiye bu sefer geri arkanızı dönüp gitmekte kararlısınız. Bakın bunun artık sırtı bu tarafa dönüktür. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ama beklediğiniz fırsatı gözlüyorsunuz. Hızlı bir şekilde size gelirse eğer bekliyorsunuz. Geliyor da gibi. Ama o fırsat ne? Bakacağız şimdi. Siz bile bilemiyorsunuz ki orada tılsım ikilisi geldi. Bakalım ne o beklenti? Son karar. <laughs> Hüküm kartı, son hüküm, mahkeme, kupa ikilisi, tılsım beşlisi. Hadi buyur buradan yak. Kupa ikilisi belli, çok açık. Diğer yarınız, ruh eşiniz, birlikte olacağınız kişi, bocaladığınız kişi, bu kişiyi manifesto ederken, yani evrenden arzularken, acaba yine aynı şeyi mi yaşarım, yine kaybeden ben mi olurum düşüncesi. Şuradaki hala benim için çok belirsiz. Neyse orasıyla bağlantılı ilerliyor bütün yorum. En azından ben oraya oturtuyorum. Ama bocaladığınız şey, bir karşıma çıkacak olan kişi bana güven verecek mi, vermeyecek mi? Kararı nasıl vereceğim? Nasıl anlayacağım? İşte şimdi burada mesela bir Azize gelse ne kadar güzel olur. Hemen diyeceğim ki ben size sezgilerinize güveneceksiniz. Ama bakalım gelir mi gelmez mi? Gelelim şimdi değnek altılısına. Tılsım altılısı, kupa şövalyesi, kılıç altılısı. Bakın çok açık ve net. Tarot'un mesajı çok net.
Aradığının, beklediğinin sana gelmesini istiyor sanki, belli ki aşk beklentisi var. Kupa şeyi geldi. Şövalyesi ve kupasıyla açmıştık. Bu içi aşk dolu teklif vesaire dedim. Ve sizi dengede tutacak bir ilişki istiyorsunuz. Size şöhreti de sağlayacak. Yani size dünyasal, maddesel doyumu da sağlayacak bir şey istiyorsunuz. Pohpohlanmak, kıymet verilmek, ateş enerjisini hissetmek istiyorsunuz. Ama bunun şartı, kusura bakmayın yaylar, arkada bazı şeyleri bırakmak. Halen bırakamadıysanız, şuradaki bağınızı çözemediyseniz eğer, tarot diyor ki bunun şartı arkanda bazı şeyleri bırakacaksın ki o gelecek. Tılsım üçlüsüne geliyorum. İki kere çıktı. Azize geldi. İşte bu, işte bu. Aradığım, beklediğim kart. Azize kartı, Kupa Kralı kartı ve Değnek Ası kartı. Da da da. Kartlarımı seviyorum çünkü onlar da beni seviyorlar. Aa, yırttınız. Hadi gözünüz aydın yaylar. Çok güzel. Harika bir enerji var. Şuradaki kılıç asını kılıç ası diyorum. Kılıç altılısını başarabilirseniz. Çünkü burada bu kartın bize vaat ettiği şey harika nefis sulara gidiyorsun. Dalgalı suları arkanda bırakıyorsun. Ve Azize kartı geldi. Sezgilerine güveneceksin. Hani ne yapacağınızı bilemiyordunuz ya tılsım ikilisiyle. Sezgilerine güvendiğin takdirde, sezgi yönünü açtığın takdirde biraz ateş enerjisini bir kenara bırakıp sanki kupa enerjisini, su enerjisini ortaya çıkardığında kupa kralı sana gelecek ya da sen kupa kralı olacaksın. Ama korkma, bu ateşliğini kaybedeceğin anlamına gelmiyor diyor kartlar. Çünkü değnek asını aldın. Bir ateş kartı geldi. Aradığın potansiyel sana gelecek. İşbirliği yapman koşuluyla ama değnek ikilisi, kupa üçlüsü onunla açmıştık. Haydi bakalım büyücü. İşte bu. I love myself. Şimdi ne oluyor burada? Yorumum cuk diye oturdu. Ben ne dedim? Şunu gözlemlerken, şurayı gözlemlerken budalayı vesaire pat diye şu kartı alıp şurasıyla ilişkilendirdim. Stratejik davranıyorsun. Şurada ne olduysa size, kim ne konuda şeytanlık yaptıysa, üçüncü bir kişinin müdahalesi vesaire varsa, aldatma varsa, şu varsa bu varsa bilmiyorum. Sen benim kapıma geleceksin dediniz. Stratejiniz ve yeni bir başlangıç yapmadan evvel de onun size hala gelmesini bekliyorsunuz. Sevgili yaylar, ikiye ayırıyorum. Madde 1. Bir tarafınız yeni bir kapıya doğru bakıyor. Bu sizin gözünüzde bence bitti bu ilişki ama halen hırsınız var oraya karşı. Yapmayın. Ateşler, ateş grupları bunu çok yapar. Yapmayınız. Bırakın kendi haline gitsin. Zaten o bulacaktır. Evren ona verecektir yaptığını eğer böyle bir şey varsa.
Bir araya gelme kartıdır. Neyin üstüne geldi? Stratejik davranma. Ben seni kapıma getireceğim. Seninle istemesem bile yeniden ilişkiye bile başlayabilirim. Ve bekleme kartı. Yani birini bekliyorsunuz buraya. Ama büyücü kartı tekrar benim kafamı birazcık karıştırıyor. Çünkü büyücü kartında gerçi büyücü kartında yeni bir şeyler isteme diyeceğim ama büyücü kartı manipülasyonu anlatan kartlardan da biridir. Çok açık ve net manipülatif davranıyorsunuz. Kendinizi de manipüle edebilirsiniz. İmparatora gelelim. İmparator. <laughs> Değnek üçlüsü geldi. Değnek prensi geldi. Kılıçası geldi. Oradaki işinizi halletmedikten sonra. Ay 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 ay. Yeni yönlere bakamayacaksınız. Yani ben çok ümitlenmiştim. Kılıç altılısıyla şuradaki hırsınızı geride bırakıp şuradaki nefis enerjiye kavuşacağınızı düşünmüştüm. Hala bir tarafınız buna git diyor. İnsanlık sende kalsın. Şurası öyle diyor. Ama bir tarafınız hala geçmişin hırsında ve onunla olan defterinizi de çok kolay kaybetmeyeceği, kapatmayacağı benziyorsunuz. İmparator acayip hırs yapmış durumda. Kupasına bakacağım ve kapatacağım. Yorum bırakın olur mu? Acayip merak ettim. Değnek dokuzlusu, <laughs> ay kartı ve tılsım onlusu kartı. Şimdi değnek dokuzlusu kartı şurada gelmişti. Bekliyorsunuz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yıkılmadım, ayaktayım. Ama tılsım ikilisinin benzeri bir kart. Ne anlamda belirsizlik, ne yapacağını bilememe. Öyle bir kart geldi ki tılsım onlusu. Hadi bakalım nereye koyacağız? Bunu nereye koyacağımızı ben size söyleyeyim. Kafanızda olan şey bir şekilde potansiyel, stabil bir ilişki arayışı en azından. Ama işin içerisinde aşkın da olduğu. Ama bunu kolay kolay yapmam ama benden size tavsiye, müthiş potansiyeliniz var. Şuna gitmekte. Yani size kupasını sunacak olan kupa kralını karşınıza almakta ya da kupa kralı olarak karşı taraftan kupanın size sunulması ve bunun müthiş bir potansiyele dönüşmesi. Ama şu belirsizliği yaratan sizsiniz. Bu belirsizliğin kafanızdan gitmesi için de eskiye süngeri çekmeniz gerekiyor. Yoksa tekrar kupa beşlisiyle baş başa kalabilirsiniz. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.